Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza League of Legends'la geldim. Umarım sizlere keyifli bir video çıkartırım arkadaşlar.
Ölümlülerin arasında savaşarak kendini küçültüyorsun Kyle.
Yanımızda kardeşimiz Kerem Şah var. Kerem Şah kardeşimizle oynuyoruz. Şimdi jungle'a gidelim.
Hoş buldum.
Hoş geldin kardeşim benim. Kusura bakmayın, yeni karakter denediğim için çok heyecanlıyım.
Hoş buldum.
Hoş geldin demeyi unuttuk adama. Tukman mid. Mid miyim ben? Mid, mid, ben mid
Support
Bana kötü
miyim?
yaz.
diyenler var. Onlara
Support yazdın. Ha tamam, bot preymişler.
hayattasın, tadını çıkar.
Arkadaşlar bu arada ilk defa Morgana oynuyorum. Eğer kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Alışacağız. Bu şekilde alışacağız. Başka şansımız yok. Oynamadan alışamayız bir karakteri.
Gölgem kız kardeşimin ışığını yeniyor.
Helal olsun sana. Çık çık çık, ölme.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Yok zaten öbürü support ha, keserim gelirsen. Jungle'lara yok ya, iki tane support var karşıda.
Ben bu arada Morgana'yı sevdim ha, güzel.
Kanatlarım ağır ama vicdanım kadar değil.
Ben sana gel e, altı olunca geleyim, onu direkt keseriz.
Aynen. Q'yu tutturabilirsem kesin keseriz biz onu.
Ben uyut
Yanlışlarımızla şekilleniyoruz.
Sen Q tutturursun, ben de uyuturum.
Tamamdır. Anlaştık.
Abi bu karakteri biliyor musun?
Sen şu an oynadığını mı?
Evet.
Yok, hiç bilmiyorum kanka. Hiç oynamadım yani. Yani karşıma da pek gelmedi.
Ya
Bir, bir ya da iki defa geldi karşıma, o kadar.
Acı çek ya da hissiz.
şey uyutuyor bu.
Uyutuyor mu?
Rakibi altıda. Ultisi uyutuyor.
Hadi be.
Şey, uyandırınca fazla hasar veriyorsun. Uykulu uykulu ya.
Sadece ölüm beni özgür kılabilir. Ama ben ölümsüz.
Abi hızlı. Abi. Ah tamam.
<laughs>
Yanlışlarımız şekilleniyor.
Ana dedim ya.
Bir şey değil, bir şey değil, canın sağ olsun. Ben zaten şimdi Lindra'nın şeyini kastıktan sonra toparlayacağım, merak etme sen.
Bir Tamam ben abi dalarsan e, kesin gelirim ben dalarsan. Oyna.
Gel, gel, gel.
Adalet güçlülerin Söyledim.
Abi bekle uyusun.
Acı bana tanılar.
Ah be çok şeydi.
Nasıl oldu o ya?
Ulti attı bana, öldüm de stun tutturmak lazımdı. W'de stun yedi. Bir de çok levelde önde.
Sevmek esarettir. İhanet düşmanından gelmez. Acımı gizlemiyorum. Gururla taşıyorum. Eskiden onur timsaliydim. Şimdi acıdan ibaretim.
Hadi be.
Yüz çevirme.
Abi şimdi şu itemi bitir. E, ismi neydi? İtemi bitirmedim. Şu itemi aldım. E, şu, sadece şunu al. Can çekmemesi lazım adamın.
Bilinmezlik küresi.
Evet onu al sonra devam et normal bildiğine.
Tamam.
Sevgi sanıldığı kadar karanlık değil.
Ben Liandry aldım.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Başkasını yargılayan kendini mahkum.
Abi gel.
Yok yok, sen devam et, hiç canım yok. Canım çok az.
Ben senin karanlığın.
Hadi be.
Ha öldü o.
Helal olsun sana be.
Dünyayı kurtarabilirdim ben.
Kaç kaç, çık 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 oradan.
Onun yerine kendini mahvediyor.
Kişi yok.
Her adımda kendi kaderimi şekillendiriyorum.
Aslında alırız gibi. Ya bu ejderi hiç almak istemiyorum. Dur bu okyanus mu evet de. Hiç almak istemiyorum da karşı jungle yok ya.
Kanatlarım var ama ruhum özgürce uçuyor.
Abi ondan sonra çok can çekemeyecek o kadar. Eskisi kadar. Yani yine çeker de. Karakter o yüzden sevmiyorum.
Izdırabıma ortak ol.
Ultim olsa yine keseriz aslında. Sen stun atarsan, ben de aniden ultiyle şey yaparsam. Ben bir base atayım.
At at.
Bir rakip katledildi.
Ben de çok oynayamayacağım bunu zaten.
Ya da
Kırık kalbim
Oo!
için yürüyor.
abi kaç, abi kaç.
Bu gölgelerde bir güzellik
Stun atarsan abi de. Abi stun atarsan geliyorum keseriz. Hatta sen bir top sallayayım burada.
Hadi be.
Gölden değil, kendim indim.
Oo! Helal olsun sana kardeşim benim be.
Oh.
Çok güzel oldu bu.
Karanlık her yerde.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Abi yetişmeye çalışıyorum. Ama ultim yok.
Oynamayacak ki bu bana.
Q tutturursan keseriz aslında.
Her ışık lütuf değildir.
Eee.
Hı, savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Bence oynamayalım onu.
Bence de.
Abi geri, geri çekil, altı kırmızı olunca çok fazla vuruyor. Altındaki bar var ya, kırmızı olunca çok fazla vuruyor. İnanılmaz.
Gölgenden kaçma! Kimimiz zincirlerle bağlıyız, kimimiz kanatlarla.
Abi ultim var. Q tutturdum mu dalarım.
Takımın bir
Abi tutturursan
Yongalarında kalır.
Abi kestik. <laughs> Bu.
Helal. İşte bu be. Güzel. Güzel güzel. Belki bir şeyler olur. Kaç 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 kaç.
Abi gelirsen keseriz.
Geliyorum.
Q Q.
Çok güzelsin be çocuk. Helal olsun sana kardeşim benim.
Bu.
Ölümsüzlük, fani dünyanın
Olacak olacak bir şeyler olacak.
Ha, kartuş mavili bir tane.
kimi yazgısından medet umar.
Ee.
Mavi siyah.
Ben kendi yolumu çiziyorum.
Onun asası var.
Gerçek karanlık bir ayna. O, o ben miyim?
Abi stun atarsan stun. Stun.
Günahların seni kuşatıyor.
Yok ki.
Dur atayım.
Attım biraz önce vurdum onu.
Çatlamış bir kalkan. Onu parçalamak bana düşer.
Abi Vladimir gitmiş.
Niye?
Abi keseriz aslında, gel gel. Q atarsan ben aniden keserim. Ha abi sal.
Helal olsun kardeşim benim. Çık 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 çık. Ölme lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme.
Ölmem ölmem.
Beni şekillendiren
İki tane can
Vladimir aşağıya geliyor.
şeylerden yüz çevirmeyeceğim.
aldım.
Vladimir aşağıya gelecek şimdi.
A F K'da kalmış oldum. Olmuş olur.
Geldi geldi geldi.
Ha tamam. Çok fazla şey yaptık ya, kestik ya. sekiz üç. Çok fazla kesmemişiz ki. Abi ultim var. Q tutturursan alırız.
Acıdan
Bekle bir göreyim nerede şu an. Base atmış olabilir.
Burada burada.
her şeye dur diyeceğim.
Ulti attım, beklesin.
Helal olsun kardeşim benim be.
Hoppa.
Helal olsun sana be. Çok
<laughs>
Yuva
mutlu oldum şu an
İyi ki şunu almışım.
asla unutulmayacak bir yer.
ha.
Şunu almışım ya, çok fazla vuruyorum canına göre. Çok güçlüydü o öyle.
Belki de adalet sal.
Q değmiyor gözüküyordu, değiyordu. <laughs> Yakınında.
<laughs>
Toprak ıstırabının aynası.
Aman vermiyor.
iki yüz seksen para.
Kanatlarım rüzgarı unutalı çok oldu.
Vardı olan yere vardık ya.
Ben hızlı, çok hızlıyım ben. beş yüze çıkıyor hızım. Skill tutturunca. Ultim on.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorum.
Abi stun tutturursan şurada şey var da ben uçarım. Buradayım.
Tuttu onu, tuttu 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 tuttu.
Geçmeyen topraklarda yaşadım.
Abi al, kestin onu.
Nereye gitti o?
Abi bekle ben. Ben şuradan tutacağım onu.
Asilli çok yalın ayakları. Eminim çok daha derin.
Abi kaç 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 kaç.
Hadi be. Güzel güzel. Sen aldın. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil. Sıkıntı yok. Helal olsun. Güzel.
Benim itim. Şöyle atayım ultiyi.
Helal sana be. Çok güzel hasarın var bu arada ha.
Öldü öldü öldü.
Helal olsun.
Öldü.
Çok çok güzel hasar veriyorsun. üçte üçün de var senin. üçte üçün de var senin. Aldın onu. Gir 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 gir.
Şey, milyonlar gelsin.
Geldi minyonlar. <laughs> Helal olsun kardeşime be.
Fanilerin döngüsü bir kez daha başlıyor.
Karakteri çok sevdim ben de. Deniyorum.
Keremşah kardeşimiz destan yazmaya devam ediyor arkadaşlar. Karakteri sevdin sanırım.
Karakteri. Evet. Çok hareketli. Tam istediğim.
Bir zamanlar yukarıdaki hava tatlıydı. Şimdi
Onu da burada bir tane fare buldum. Ejder almaya çalışıyorum.
<laughs> Aldın aldın helal.
Bu sefer o maviyi salacağım sana abi. Al abi. Ah be. Yandım. Ateş gibi yakıyorum ya.
<laughs>
Abi gel mavi salacağım sana. Bu sefer salacağım.
Hadi be.
Abi gel mavi.
oysa herkes kırar
Geldim.
Ana çıkmadı.
sevdiğini.
Ha tam çıktı. Abi al al. Oh bu sefer geldi.
Sağ ol kardeşim benim.
Çok fazla yapıyorum ya. Kim, ne, ne kadar hasarım olduğunu şey yapamıyorum.
Düşmek ne demekmiş görün.
Kestiremiyorum.
Bana kendi kılıcımla sallanacaksın kardeşim.
Abi burada mısın? Ha buradasın. Öldü o.
Çok güzel. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Hadi be. Benim hasar çoğaldı bu arada. üçte üç yaptın sen. Yapma yapma, çık çık çık, ölme ölme. Çok gold vereceksin ölürsen. <laughs> İnatsın ha.
Uyu bakayım.
Helal olsun kardeşim benim. Güzel cesaret.
Uyutuyorum rakibi.
Ben son itemi çıkıyorum. Onu da Rabadon çıkacağım. Tek atacağım herkese. Zaten atıyorum da daha iyi atacağım.
Bana kötü diyenler.
Ya buradan asist alabilir miyim? Ah be. Duvar çıkmasa <laughs> kill alacaktım. Sadece dokunmayarak. Abi bundan sonra orman dönmeye gerek yok. Ben e, full on sekiz level'ım.
Karanlığı kötülükle bir.
Ben bence dönme zaten.
Zaten bundan sonrası eğlence için.
Aynen öyle.
Abi arkandayım. <laughs> Benim
Attım stun'ı, tuttu ama hiçbir işe yaramadı.
abi sen standart atınca bir de ulti atınca rakiplerin klavyesini elinden alıyorsun gibi.
Gölgem kız kardeşinin
<laughs>
Gel buraya diyorsun, alıyorsun klavyeyi, beş saniye bekletip geri veriyor. beş saniye değil de çok fazla bekletiyor. Ah be, o değilse. Abi bence E'yi çok boşa atma, manam bitiyor bak.
bir kere kurban yeter.
Öldü abi, öldü öldü.
Heha, işte bu be.
Ne kadar çabuk
Abi Veigar da ölür mü? Attım bir. Abi gel şeye de aynısını yapalım. Ee, Kayle'a da aynısını yapalım.
Giriyorum içeri, giriyorum.
Abi abi yardım.
Demacia doğru dersleri çıkaramamış.
Güzel. <laughs>
Benim gitmem lazım. Bu Vladimir bana tek atabilir. Canımı fulleyip geleyim.
Ben de çıkıyorum. Benim de manam bitti.
Ejder aldım öyle şey bak abi, gel ejder alın. At gibi koşuyorum ceylan olmama rağmen. Ya da kuzu gibi zıplaya zıplaya. Bak abi <laughs> kuzu. yüz para lazım bana. Red alayım.
Ölümsüzlük
Abi benim W'm bin iki yüz vuruyor.
Maşallah maşallah. Bırakalım mı biraz alsınlar kuleleri falan, yoksa direkt bitirmeye mi oynayalım?
E bizim takım bıraktırmaz ki. Yapacağım düşünüyorum.
Güzel.
Abi şöyle stun attım. Böyle Q'mu attım.
Helal.
Kanatlarım var.
Çok iyisin be.
Ama vicdanım kadar değil.
Kule altı.
Şöyle. Oo! Öldü öldü. Öldü. Öldü mü? <laughs> Şöyle.
Attım sana iyi. E sen de.
Abi kestim. Ah be öldüm. <laughs> Onu da kestim.
Çok güzel be.
Yanlışlarımı
Onu da kestim.
Ben çıkayım yoksa ben öleceğim.
Canın kaç ki abi? Abi hiç kimse dolmamış ki. Bir de oyun bitti.
Vuralım mı? Allah bitirelim mi? Neyse ya, bitirelim.
Bitirmek ya.
E bitirecekler ki bizim takım.
Bitir. Yok bitti gibi.
Bir tane kill alayım ben en iyisi.
Abi kule. Abi kestin onu. Kestin.
Haha, işte bu be.
Çok güzel.
Well played arkadaşlar. Kerem Şah kardeşim, bugün çok güzel bir iş çıkardın. Çok teşekkür ederim sana videomuzu şenlendirdiğin için.
Rica ederim abi, sen de öyle oynadın. Çok güzel oynadın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kerem Şah kardeşim, tekrardan çok teşekkürler.
Sana da rica ederim abi. Hadi.